Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz ve One Man Squad oynuyoruz. Erangel'dayız. Oh, biraz geç atlamışım herhalde.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Aa bak, bak. Şu bayıldı. Abi nasıl ölmüyor lan bu? Bunun canı kaç? Bunun canı kaç? Bu nasıl olur? De bunun kesin güzel silahı vardı. Evet, güzel silahı yok ama işimize yarayacak şeyleri var mı? Şimdi bekle, şuraya bir gideceğim. Şuradaki adamı öldüreceğim arkadaşlar. Tamam, siz bir durun. Siz bir durun. Tamam, biraz sıktım oraya. Onlar biraz korksun arkadaşlar. Ya şunun mermisi de çok uzun sürüyor be. Abi sen benim canımı çok sıktın ha. Al işte. Böyle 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 bir oyun arkadaşlar. Bu böyle bir oyun.
Siktir git o zaman ya.
Abi ben buradan vallahi sıkıldım. Adam adam da yok. Lan! Yine bir pusucu geldi önüme. Yine beni öldürdü. Yine yine yine. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Erangel'dayız, militerdeyiz. One Man Squad oynuyoruz arkadaşlar ve yanımızda adam var. İlk benim geçmem lazım. Sen bir bayıl. Abi dur, şuna ölmemeliyiz. Şimdi biz bayağı adam bayılttık burada. Güzel oldu. Oo, şimdiden üç leş oldu. Dur lan, bir tane daha vardı. Ha, sen sen nereye saklanıyorsun lan? Senin silahın var mıydı? Senin silahın yokmuş ama burada S K S var. Bir de sekiz X var. Güzel arkadaşlar. dört leşle başladık. Bu güzel oldu. Abi dur, seni öl artık lan, öl. Seni çalmasınlar diye vurdum valla. Evet arkadaşlar, vallahi güzel oldu. beş leşle başladık. Lan. Hayır. Yani yeter ya. Vallahi yeter. Yok ben daha dayanamayacağım. Vallahi vallahi billahi arkadaşlar ben daha dayanamayacağım.
Bana ne lan? Bana ne?
Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. Pochinki'deyiz. Erangel'deyiz arkadaşlar. One Man Squad oynuyoruz.
Oğlum heyecanlanma lan.
Derken evet, bayağı adam var burada. Biz yine tabii geç atladık. Hala orada. Ya hala orada bakıyorsun ya. Abi nasıl bir salaksın sen?
Sen tam bir salaksın.
Görüyor bizi şu an. Yani görmüyor da sesimizi alıyor.
Al işte. Sana bir söyleyeyim, bu adam çok kolay. Çok kolay. Ama bizim bizde şans yok, şans. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün P U B G Mobile oynuyoruz. One Man Squad oynuyoruz. Erangel'dayız. Malta'dayız arkadaşlar. Ee, bakalım birinci olabilecek miyiz? Nasıl öldürdü? Abi nasıl ya? Senin canın kaç? Allah aşkına senin canın kaç? Dur dur bakmak istiyorum. Bu adamın canı kaç? Abi ya Allah'ım ya Resulallah.
Ee, bakalım birinci olabilecek miyiz?